Proje beni ilk duyduğumda çok heyecanlandırmıştı. Çünkü ben fen bilimleri öğretmenliği yaptım 5 yıl boyunca ve böyle bir projenin içerisine dahil olmak beni çok heyecanlandırdı. Buradaki bütün öğrencilerle birlikte ve bugün öğrencilerimizle birlikte doğadan ilham alınan teknolojileri acaba hayatımıza nasıl geçirebiliriz? Ya da gördüğümüz herhangi bir doğadaki canlıyı, bitkiyi acaba inovasyona nasıl dönüştürebiliriz? Bunu teknolojide nerede kullanabiliriz gibi konularda konuştuk sık sık ve onlar da çok heyecanlandılar. Alıp lahana yaprağının bile üzerinden kayan su tanelerine bakıp acaba bunu tekstilde bir kumaşta kullanabilir miyiz diye konuştuk. Aynı zamanda tardigrat dediğimiz dünyanın en dayanıklı canlısını acaba yine ilaç sektöründe nerede kullanabiliriz? Bu dayanıklılığı nasıl sağlayabiliriz? Ya da teknolojinin farklı yerlerinde bunu ne gibi alanlarda kullanabiliriz üzerine uzun uzun konuştuk ve hep beraber heyecanlandık. Bu projenin Türkiye'nin geneli için oldukça önemli olduğunu vurgulamak istiyorum. Çünkü ben bir öğretmen ve bilim insanı olarak konuya baktığımda doğanın bizim hayatımızda gerçekten önemli olması gerektiğine inanıyorum. Çünkü bugün üretim sağlayacaksak biz bunu doğadan ilham alarak yapmak durumundayız. Bir şekilde bilimin kaynağı her zaman doğadan gelmiştir. İnsanlar ilaçlar elde edebilmek için hep doğaya bakmıştır. Doğadaki bir bitkiden ilham almıştır ya da onu kullanmıştır direkt olarak. Dolayısıyla var olan teknolojileri geliştirmenin en iyi yolunun, üretime giden en iyi yolun aslında doğadan geldiğine inanıyorum. O yüzden projeyi destekliyorum ve çok da ilerleyeceğine inancım tam.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.